Öyle böyle. Gelin şu tarafa gidelim arkadaşlar.
İnşallah bu fidanlar tutacak, büyüyecek, meyve verecek. Hem Siirt'e hem de ülkemiz ekonomisine katkı sağlayacak. Üreticilerimizin bu konudaki kabiliyetlerinin yanında bir de modern üretim teknikleriyle buluşması söz konusu. Son 6 yılda Siirt'te fıstık üretimi 3 kat artmış. Yani biz de oraya geldiğimizde Siirt'i ziyaretimizde de bizatihi sohbetlerimizde de bunu öğrenmiştik. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet.
Bugün de Sayın Valim sizin desteğinizle 100. Yıl Tarımsal Projesi kapsamında 100 bin adet Siirt fıstığı fidanını dağıtıyor olacağız.
Siirt fıstığı marka olma yolunda dev adımlarla ilerliyor. Hatta oldu demekten hiçbir beis yok. Bugün il dışında dostlarımızı, kardeşlerimizi aradığımızda herkes ya bir Siirt fıstığı göndermeyecek misin artık diyor. Siirt deyince mutlaka hemen arkasından fıstık söz edilen bir ürün haline geldi.
Siirt'te bugüne kadar 400 bin adet fidanın dikilmesi ve tarımla bu şekilde uğraşılması Allah'ın izniyle gelecekte bu ciddi bir sektör olacak, ciddi ciddi bir kazanım olacak. Zaten hedeflerimizden bir tanesi de özellikle vatandaşımızı yerinde tutabilmek. Ben inanıyorum 20 dönümü olan bir kardeşimiz köyünü terk edip bırakmaz.
Siirt Tillo ilçemizden Enes Kılıçoğlu.
Şöyle hep beraber
Geçmiyorum abi, bana ne? Siz orada kalın.